Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi oğullarımla birlikte yılan oyunu oynadık.
Evet.
İlk olarak ben oynadım. Armutlu alandaydık. Armutlu alanda ee, şu anda kontrolleri yapıyorum. Video kaydetme kontrollerini yapıyorum. Armutlu adaya geçtik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Armutlu bölümdeyiz.
Kirazlı adada. Gördüğünüz gibi.
Çok fazla armut var.
Ama senden sonra ben, benden sonra abi.
Hadi baba ya benim abim diyor. Ha, tamam.
Olamaz. Çok hızlı öldüm.
Gördüğünüz gibi ben çok hızlı öldüm arkadaşlar. Ardından tableti Yusuf Arda aldı. Gördüğünüz gibi bu da anneleri. Merhaba anneleri. <laughs> Evet. Şimdi Yusuf Arda oynuyor arkadaşlar.
Ve ben de şunu öldüreceğim bir güzel.
Tek şunu öldüreceğim bir güzel diyor.
Laflara bak ya.
Ama
Olamaz, Yusuf da öldü arkadaşlar. Ama Yusuf Arda da çok hızlı öldü arkadaşlar. Son olarak da tableti gördüğünüz gibi Playtime.
Playtime benim hatta bile bile gözüküyor. Ben bunu, bunda bile yazdım şu an. Bunda bile ya- yazdım yani. Diye aldım şimdi. <laughs> Öyle dediğimi öyle anladım.
Arda da Minecraft'ı çok seviyor arkadaşlar. Bir de Roblox'u.
Şapşal tablet tablet bilinmez diye anladım.
Roblox'u sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Yok bu, bu benim en sevdiğim karakter zaten.
G T A beşi. O artık eskidi, saçmalama. Ya sen sen bir tek Minecraft seviyorsun.
Ve son olarak da Ali Kerem oynadı arkadaşlar.
Evet, ben, ben Minecraft'ı seviyorum işte.
Gördüğünüz gibi Ali Kerem bizden de daha iyi oynadı.
Şurada bir yılan oteline gidiyorum.
O evin prosu çünkü.
Biz birinci miyiz?
En kötü ben oynadım arkadaşlar.
Biz sana ya.
Sonra Yusuf oynadı. En iyisini de Ali yaptı arkadaşlar.
Yani ben.
Büyüme çok
Evet, yani
Ali, Ali.
Aa, bu şimdi çıkarttı oynuyoruz.
Ali Kerem'in aldı.
Büyüme var da.
Aa, düştü abla.
Evet arkadaşlar, yine birinci.
Oh oh ya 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 ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf da burada.
Oh ya. Bu da biraz küçükmüş. Adadaki herkesi öldür bakalım.
Daha da yüksekten düşüyor.
Ö- ö- öldüreceğim. Gel bakalım sen.
<laughs> Gördüğünüz gibi Ali Kerem yüzde altmış sekizlere kadar geldi.
Ay, ay. Biraz yüz olmanıza a- a- az kaldı ya sanırım. Ah sen sayılır.
Madem
Olamaz, buraya kadar da arkadaşlar.
Ve maalesef orada çarptı arkadaşlar.
İşte böyleydi.
Aa, bu arada video
Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz katıldığınız
Hoşça kalın.
ve bye
arkadaşlar.
Yeni video.
bye bye bye.
Hı hı. Şimdi.